Mümkün müdür? Zafer için hazırlanmanın zaferi kesin kılması. Mümkün müdür? Herkes aksini söylerken bir kişinin inancının yeterli olması. Mümkün müdür? 200 yıldır yapılmamış olanın 4 günde yapılması. Mümkündür. Söz konusu onun azmi, onun sabrı, askeri dehası olunca 200 yıldır saldırı savaşı yapmayan bir ordunun bir sene sonunda büyük taarruz için hazır olması ve 4 günde zaferi kazanması mümkündür. Ve ülkenin sınırlarını belirleyen o emri de bu zaferle verir. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Konyalı Saat.